Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Mobile Legends oynuyoruz. Yanımda Berke 1925 kanalından Berke var.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Evet. Oyuna ben bugün başladım. Biraz geliştim. İlk bir şeyleri geçtim. Şurayı da nasıl değiştiriyoruz? Berke, sen orayı nasıl değiştirdin?
Şey bak şu avatar bölümüne bas. Bak şu yukarıda ismim var ya, o resme bas.
Evet. Evet. Resme bastım. Tamam.
Ali sonra yaparsın, gir.
Boş ver. Tamam, ben sonra ayarlarım.
Ben şey yapacağım sana.
Ya sen sonra bana gösterirsin nasıl yaptığını. Yapacağım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, yorumlara yazmışsınız. Mobile Legends mı? Bilgisayardan Roblox mu diye düşündüm. Sonra Berke'yi aradım. Dedi ki gel dedi, Mobile Legends oynayalım dedi. Ben de tamam dedim, şimdi oynuyoruz arkadaşlar. Değil mi Berke?
Evet.
Hadi hazır verin, hızlı olalım. Hadi hızlı olalım biraz. Hadi bakayım. Siz istediniz, ben oynuyorum. Bir 2-3 gün sonra da arkadaşlar Roblox videosu gelecek. Evet arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Brawl Stars'ta bugün yeni sezon geldi. Değil mi? Belki.
Yani evet. Geldi.
Evet. Benim bir planım var. Evet, kendi ana hesabımda ve ikinci hesabımda, yani sizlerin deyişiyle arkadaşlar şanslı hesabımda, ikisinde de Brawl Pass alabiliyorum. Evet, ikisine özel farklı videolar çekeceğim. Hiçbir kutuyu açmadan arkadaşlar iki Brawl Pass açacağım. Bir videoda. Sence nasıl Berke?
Bence güzel. Ama kaç elmasın var ki?
Ya ikisini de şimdiki buradaki Brawl Pass'teki elmasları toplayarak açabiliyorum. Altınları ve elmasları toplayarak iki Brawl Pass toplayacağım.
He,
Hem üst kademe hem alt kademe. Sence nasıl?
anladım. Bence güzel.
Yani iki farklı hesaplı olacak hem.
Evet.
Yani yaklaşık 500-600 kutu kadar oluyor.
Oo, güzel, güzel, güzel.
Hatta daha da fazla. Savaş kutusu değerinde kutu oluyor.
Bu arada bizim takım full İran. Ali
Ne?
baksana şuna. <laughs> Sadece ikimiz Türk'üz.
Ha, herkes Hintli. Ha, İranlıymış. Rakip takımda da bir kişi İranlı, herkes Türk.
Onlar iyi anlaşır şimdi ya. Biz ikimiz anlaşırız. Aha başladı.
Aa,
Hadi. Hadi.
evet gel üstten gidelim.
Ben
Üstten gidelim. Üstten gidelim belki.
tam seni takip ediyorum şu an. Arkamdan da hatta şeyler geliyor. Ben neden bu kadar yavaşım ya? Araba beni geçti ya.
<laughs> Hadi abi.
Ah saldır.
Light.
Ali açıldı saklanan var bir tane.
Onu ben çalıya attım ya. Özel gücümle ben çalıya attım onu. Dal.
Onlar geçsin ki.
Dal.
Ali saldır. İkimiz alırız bunu ha.
Alırız. Tabi başkası gelmezse. Bak canın gitse de boş ver, saldır.
Özel gücümü kullandım. Özel gücümü kullanıyorum.
Adam geldi, adam geldi. Kaç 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 kaç. Rush. Hadi. Bura. Aa, canım az. Berke geri çekil, geri çekil.
Ali öldüm. Ali öldüm.
Berke yenilenme bassana oğlum ya.
Yenilenmeyi bastım zaten. 44 saniye falan kalmıştı.
Hadi. Hadi çok az canı kaldı. Adamlar geldi. Destek birlik çaldılar la.
Ali adamlar 2-0 yeniyor Ali.
Ne yapalım oğlum?
Ya kim o ya? Ne geri çekili?
Tamam. Hadi. Tamam biz bir kule aldık ya.
Saldır saldır. Dur ben de geliyorum.
Gelmedin mi zaten? Ha bu sen değilmişsin. Tanıyamadım.
Şu an geliyorum. Şu çalıdan geleyim de. Allah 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 Allah. Sen kimsin oğlum sen?
Hadi ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım. Ben aldım.
Kim aldın sen?
Sen aldın.
Hadi saldır.
Ben öldüm.
Hayır. Tamam olsun.
Abi 3-1 yeniyoruz ve 2 puanı da biz aldık. Bir puan aldık ve onu da ben aldım. Biz aldık yani ikimiz.
Ah be Ali öldü.
Ne yaptın ya? Abi bizim takım çok kötü ya.
Tamam bizimkiler orada saldırdı da bizim bir adam AFK ya.
AFK mı?
Evet hiçbir şey yapmadı.
Abi bizde şu anda abi adamlar bir kişi. Galiba. Yo 5 kişiymiş. Berke öğret oyunu bize. Öğret öğret. Berke abi öğret.
Ben de oynamayı bilmiyorum ki.
Oğlum hani sen daha önceden başlamıştın?
Baksana bodozlama daldım ben az önce. Nasıl oyunu biliyorsun? Aha saldır. Birini öldürdüm.
Ben de öldüm. Ben de öldüm.
Sen de benimsin. Sen de benimsin.
Abi ikisinin de canını azalttım yani sen al yani. İkisinin de canını fena azalttım ben.
Ali adam yenilenme basmış.
E ben de bastım. Öldüm.
Canını azaltıyorum adam ölmüyor. Heh öldü. Siz nereye gidiyorsunuz? Siz nereye gidiyorsunuz? Ah.
Berke üstten.
Ah. Al. Al.
Berke ortadan bize çok kötü saldırıyorlar.
Al. Hadi gel beyler. Gelin beyler. Ya gene bunlar geldi ya. Ya siz bizi neden rahat bırakmıyorsunuz ya?
Abi 3 kişi, 3 kişi, 3 kişi, 3 kişi vardı abi, birini aldım, birini aldım.
Hadi beyler. Saldır.
3 kişi vardı, birini aldım.
Ben iki tane kişi vardı. İkisini de almıştım.
Ama bak onların ikisinin de canını azalttım şimdi. Abi üçünün de canı fulldü. Temin. Bas senin anne. Ya ben bu kızı hiç sevmedim.
Beyler saldır. Saldır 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 saldır. Ön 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 ön.
Sen gel bakayım şöyle.
Yes be. Ah be, indirebildiğim kadar indirdim Ali de öldüm. Şu soldaki kuleye saldırın bak, o daha inik kalesi.
Lan. Abi. Sol. Sol mol değil, alt. Alt yukarı falan diyeceksin.
Ya toplan ya, toplan ya.
Ben öldüm. Öldüm abi. 3 kişi dalıyorlar ya. 3 kişi dalıyorlar. Ne yapayım? 3 kişi dalıyorlar ya.
Al işte 12-8 oldu ya. Ali kaleye geliyorlar. Ali 3 kişi kaleye geliyorlar.
Abi işte ben de onları öldüm Berke.
Gel al gel gel gel. Al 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 al. Şakir al al. Ah, ikinizi de öldürürüm. İkisini de öldür.
Hız basmak diye bir şey varmış Berke. Duydu, gördün mü sen?
Aha aha ölüyor.
Öldün mü?
Evet.
Bak geldim ben. Uzaktan dalmak adamlık mı lan? Lan.
Aa savaş var. Ortada savaş var. <laughs>
Evet biliyorum, ortadaki adamları arkalıyorum ben şu anda. Aa!
Saldır saldır saldır. Aa geri çekil demişim pardon. Saldır saldır. Bu kaç kişi ölmüş burada?
Berke!
Allah bismillah.
Ben aldım abi, ben aldım onu ya.
Ali gittim ben galiba.
Ben de gittim.
Olsun Ali, ortaya dalıyoruz, onun canı az.
Tamam. Abi hepsinin canı az. Abi bizim aşağıyı fethetmişler. Abi aşağıdan gidelim, aşağıyı fethetmişler bizim.
Ona bakıyorum şu an neredeler diye de.
Abi birimiz aşağıdan.
Ali, nereden gidiyorsun şu an sen?
Bak sen. Ben şu anda aşağıdan gidiyorum. Sen yukarıdan veya ortadan git.
Allah bismillah. Artist misiniz oğlum siz?
Abi aşağıdan iki kişi de alıyoruz, biz burayı alacağız.
Ha ölüyorum. Ah. Ya yürüyün gidin ya.
Alıyorum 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 alıyorum. Kuleyi alıyorum. Abi iki kişi geldiler aldılar beni. Kuleyi alacağım, iki kişi geldiler durdurdular beni ya. Bakar mısın aşağıdaki kulenin canına? Berke. Aşağıdaki kulenin canına bak. Berke. Berke sesim geliyor mu? Berke. Evet, Berke ile bağlantımız koptu arkadaşlar. Arkadaşlar Berke ile bağlantımız koptu. Berke de galiba birazdan beni arar. Kırıldı kırıldı alt. Alt kırıldı. Evet. Berke.
Ali.
Evet, bağlantı koptu, ne oldu?
Evet bağlantı koptu. Video devam ediyor mu?
Evet, devam ediyor.
Tamam o zaman tamam. Ne oldu az önce biz savaşa girdik orada.
Ha.
Öldürdüm. Tamam hadi.
Hadi burada iki kişi alacağım.
Biz de gidiyoruz ortadan öyle.
Abi iki kişi alacağım. İkisi de alıyor ya. Bizim adam da yardım etmiyor. Öyle uzaktan uzaktan bakıyor. Görüyor musun bu işi? Görüyorsun değil mi? Berke.
Şu an yanında değilim.
Videoda göreceksin şimdi abi. Adam videoyu yayınladığında görürsün abi. Bir tane adam var bizim takımda. İki kişi duruyor. Saldırın.
Aldım.
Neredesin Ali?
Aşağıdayım, gidiyorum. Aşağıdaki o alamadığım kuleyi geri alacağım.
Biz şu an bir adamla ilerliyoruz vallahi. Aha gördüm seni, geldim. Geldim.
Ne haber? Burası benim hakkımdır. Bastın yenilenme. Dalın. Evet, buraya da alıyoruz. Ben aldım.
Gireceğiz mi?
Abi canım çok az. Üste dön. Ben üste dönüyorum.
Dolmasını bekleyelim. Ali dolmasını bekleyelim. Bir yandan da savaşalım o zaman.
Dolmuyor ki öyle kolay kolay.
Öldüm ben zaten, geliyorum dur.
Ben ortadan geliyorum abi, ortayı kıralım. Belki üstten git.
Tamam tamam.
Sen de üstü kır.
Yuh, ben daha 20 saniye sonra dirilecekmişim.
Benim karakter hile gibi bir şey ya. Hayır, hayır.
Ya toplanın toplanın.
Ama abi 3 kişi de alınca da hile gibi bir şey olmuyor yani. Benim taktik güzelmiş ya. Sıçrıyorum, kontrolle alıyorum adamı. Hızlandırmayla da indiriyorum ya.
Toplan.
Al şunu. Son ümidimizle saldırmak zorundayız.
Bismillahirrahmanirrahim.
Uuu, çok detaylı. Berke neredesin şu anda?
Ben şu an kaçtım.
Nerede kaçtın?
Topukluyorum ortadan. Ortada bir tane saldırı başlattılar da bize saldırdılar. Ben şu an Ali Kale'nin yakınlarındayım.
Kalenin yakınlarında mısın? Berke bizim üstü kırıyorlardı. Ama tabii ki de ne yaptım? Gittim kurtardım.
Ali ben de şu an onların üstlerine biraz zarar verdim. Saldır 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 Ali. Ortaya saldırın. Canını azalttık ortanın.
Orta mı? Ben üstten gidiyorum.
Hayır hayır onların şeyine.
Abi aşağıdan gidin, aşağıdan aşağıdan.
Beyler toplanın toplanın. O işaretlediğim yerde toplanın.
Onların baş kalesinin canını azalttık şu an.
Ben üstten gidiyorum abi şu anda. Üstten de çok kolay saldırabilirim. Üstü kırdım. Oo. Ben burada birini aldım abi. Canım çok az abi. Üste dönmem lazım. Berke yine mi şey gitti?
Evet.
Ne oluyor ya?
Video devam ediyor mu?
Niye gidiyor?
Al şunları.
Al abi. Hadi. Ben öldüm.
Ben de öldüm. Onları öldürmemiz lazım ama.
Aynen. Yoksa yenileceğiz.
Abi onların kulesinin canı çok az aslında. Onlar yıkmadan gitsek.
Berke, bak bizimkiler hem üstten hem alttan saldırıyor. Ama adamlar sadece alttan saldırabiliyor. Bunu unutma. Kırdık, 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 kırdık.
Yes be!
Kazandık. Evet. Videonun sonuna gelelim.
Bayağı uzun sürdü.
Kaç dakika oldu biliyor musun?
Kaç?
17.
Vay be.
İlk videoya göre biraz uzun. Bu Mobile Legends'ta.
Evet.
Arkadaşlar. Dediğim gibi Brawl Stars öyle bir hedefim var. Yani şu anlık en büyük kutu açılımı videolarından biri olacak. Beni takdir ediyorlar oğlum. Abi 2-3 kişi beni takdir etti. Seni de takdir ediyorum ben.
Dur ben de seni takdir edeyim dedim de olmadı. Neden olmadı? Ha, ben sana like attım. Çünkü kalp bırakamıyorum nedense.
Ben de sana like bırakıyorum.
Arkadaşımsın diye galiba. Arkadaşımsın diye galiba.
Evet arkadaşlar, bu videonun da şimdi sonuna gelelim. Başka bir videoda başka bir şekilde görüşmek üzere. Bay bay. Bitti.
Ya neden benim kanalı koyacak mısın o şeye? Yuvarlak şeyine.
Berke, videoyu kapatamadım.
Kesersin.